Evet arkadaşlar, hepinize
Bir efsaneyi hatırlayalım mı?
Vakti geldi.
Ulan o zamanlar on dakikanın üstünde para ödüyordu ya videolar. on sıfır bir atmışız ya.
on dakika bir. Bir de o bir saniye garanti olsun diye değil mi?
Ya vallahi biz var ya senelerdir hiç değişmemişiz ya, yemin ediyorum.
merhaba. üç Harfli Busters programından yeni bölümüyle karşınızdayız. Konuşma özürlüyüm bir tık. Bugün neredeyiz? Bugün
Görüyorsun değil mi?
Prodüksiyon mu? Aa ben onu bugüne kadar hiç fark etmedim.
O Ninonoyo.
Ne, ne muhabbetin onu?
Ninono efsanesini bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Öğreneceksin hepsini, izle.
Clickbait'li Dere köyündeyiz. Burası cidden çok soğuk, ıssız bir yer ve ne yapacağımızı bilmiyoruz ama bu köye, bu köyün bir
Süpürgeyle avlamak için mi?
Evet.
hikayesi
Süpürge Ghostbusters işte.
var arkadaşlar. Bu köyün hikayesini size Efe anlatsın.
Merhaba arkadaşlar, ben size bugün Clickbaitli Dere Köyü'nün hikayesinden bahsedeceğim. Gerçekten bu köyün e, her zaman için bir e, miti vardır. Aynı zamanda bu köyün içerisinde de bir ev var, özel olan bir ev bu ev, bu köy için. Bu eve gireceğiz. Ev şu an arkamızda duruyor. Bu evin de aynı zamanda bir canavarı olduğuna dair söyle...
Ne oldu Mustafa?
Oğlum bir şey var oğlum burada.
Ne?
Ne lan?
Oğlum. Bak burada bir şey var lan. Oğlum gör görmedin mi? Billahi gelin şuna bir bakın oğlum, çektim bir saat sonradan fark ettim.
Dur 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 kapat kayda bakın.
Oğlum.
Otoban Kral.
No iş.
Şimdi arkadaşlar şimdi eve giriyoruz. Az önce çok saçma bir olay oldu. Mustafa bir şey dedi de ben kayıtta görmedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Hadi girelim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim elimdeki silah da bu arada gayet özel bir silahtır. Ee, Amerika'dan özel olarak getirtildik. üç harfli yutar üç bin.
İçeride de dumanlar var.
Dikkatli yürüyün. Oğlum nasıl bir yer burası?
Arkadaşlar bu arada gözümüzden kaçan birkaç tane bir şey olabilir. Eğer bunları görüyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz.
Beyler burada birini mi yakmışlar? Burası simsiyah.
Hayda.
Hayda.
Abi baksana tam insan boyutunda bak.
Çöm bakayım oraya bir çöm çöm.
Efe yapma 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 gel.
Efe gel gel.
Yapma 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 yapma.
Aga bir destur verdik mi?
Bir dakika, bir sıcaklık hissettim ben oraya geçince.
Destur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi duvarda böyle bir şeyler var. İzler falan var. Onları burada iz çözücü arkadaşımız Efe çözmeye çalışacak.
Hemen bakayım ben onlara.
Bakalım duvarlara.
Orayı bir süpür istersen.
Ya bir dakika dur dur hissediyor bu.
Mustafa kameraya ver, kamerayı, kamerayı ver kardeşim. Hemen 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 hemen.
Bir dakika dur bir dakika al, al kardeşim.
Ne gördün Berkcan?
Heh. Dur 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 dur. Şu duvarda bir şeyler, duvara şey yapın.
Bir dakika dur duvar. Duvarı bir test edebilir miyim Furkan? Bir saniye müsaade.
Dur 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 dur. Şurada bir şey yazıyor. Şurada
Burayı gördüm.
Bir dakika.
bir dakika ne yazıyor? Enova Nulo.
Enoba.
Ebanandu.
Nece bu? Latince olabilir mi?
Ee, e,
E,
Bir dakika.
bu, bu, bu ters dil diye geçer.
İspanyolca.
Özellikle bu dili e, bazı kötü yaratıklar kullanıyor.
Evet.
Yani ben şu an...
Allah kahretsin.
Aynadan dolayı değil mi?
Aa!
Ayna çünkü onlar aynada görünür.
Aynen aynen.
Tersten okuyalım.
Ne yazıyor Mustafa?
Abone olun. Türkçe biliyorlar.
Efe
Dur dur dur.
Alperen.
arkadan bir şey ittirdi.
Kaan sen gel.
Efe bul hadi, Efe bul. Bul bul bul.
Evet siz bir şey söyle. Bu tarafta, bu tarafta.
Ne ne?
Sen diyorsun.
Ne demek bu? Abi niye yaptık böyle bir şey?
Bu çok kötü oldu işte.
Sanırım bize bir şey anlatmaya çalışıyorlar.
Sen News yazmamalıydı orada.
Bence içeriye girmeliyiz şu anda.
İçeriye girelim.
İçeriye girelim.
Berkcan soyunmanı istiyorlar.
Mustafa puseti al, puseti. Puseti unutma.
Dur bekle şurayı bir süpüreyim siz gelmeden.
Berkcan soyunmanı istiyorlar Berkcan.
Süpür kardeşim.
Siz gelmeden kanka pis biraz.
Süpür süpür süpür. Oğlum süpürmediğin gözüküyor. Süpür
Ortam evet feci gergin feci.
bari gerçek oyunculuk yap.
Duman kokusunu alan var mı?
Aa, bir, bir ses geldi. Bir ses geldi, bir ses geldi.
O benden, benden, benden beyler.
Köşeye geç.
Tamam sakin. Bir dakika. Kutup Yıldızı Sokak No dört.
Ne demek?
Ne demeye çalışıyorlar?
Oraya gidin diyor.
Cidden çok korkunç bir ortamdayız. Evde biraz daha yürümeye başlayacağız. Umarım hiçbir şey olmaz. Ananı sikeyim.
Burası neresi ya?
Oğlum dua edin, dua dua.
Ya Berkcan gidelim mi ya?
Şey.
Nas.
Berkcan gidelim mi? Vallahi.
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Evde bir yere...
Dua biliyor musun dua?
Hayır, hayır bilmiyorum. Ben
Felaknas falan yok mu?
Ne? Hepsini unuttum. Ne?
Şu anda ben Yunan mitolojisinden bir şey okuyacağım arkadaşlar. Burayı temizleyecek, koruyacak. Başlıyorum. Lütfen ses olun. Siz de gülmeyin, bir şey yapmayın. Masama cinema. Masama.
Bir dakika durun, çok ciddi şu anda.
Çok ciddiyim şu an.
Allah aşkına. Sus sus.
Çok ciddiyim şu an.
Gülme gülme, gülmeyi bırak.
Şş, arkadaşlar şu an dalga geçmeyin cidden.
Gülmeyin. Bu bak bu konu hakkında çok hassas çünkü Alperen.
Alperen bizim grubun Price'tı. O böyle o, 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 o konuşamıyorum ya. Böyle böyle
Tamam.
Nereden?
durumlarda hep Alperen ön plana çıkıyor grupta.
Hadi Alperen.
Kastamonu. Lux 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 lux.
Tamam temizlen geçersin.
Karım çok ağır oldu.
Muska mısınıyor?
Nerede nerede? Işık tut. Oha. Aa,
Götünden sikeyim.
Ne oldu?
Yukarı bak.
Bakamıyorum.
Yukarısı kanka yarık.
Evet. Kanka yapmamışlardır.
Allah yardım
Evin yukarısını yapmamışlardır.
Kutup yıldızı var.
Kanka yok yok Alperen haklı.
Yanık. Şurada aa beyler beyler şurada kül var.
Oha yalnız.
Bunu harbi biz bırakmamıştık bu arada.
Ne bu?
Evet arkadaşlar burada bir şeyler yakmışlar.
Yanıyor bir şey.
İnsan kemiği değil Mustafa, tahta bu.
Nasıl ya? O kadar geldik.
Koruyamıyor musun artık? Kaldıramıyor musun bu gücü?
Benim kalkanım
Ee, bir şeyler yazıyor. Tehlike Yunus Emre.
Bir şey söyleyeceğim. Benim kalkanım zayıflamaya başladı.
Yol
Alperen.
Ama buradan sifonda sıçma şeyini yapmazsan lanetleneceğiz sonsuza kadar.
Mustafa sifona, sifonun üstüne ayaklarına basman gerekiyor bu evin lanetini kaldırman için.
Yapamam ona ben tövbe etmiştim. <laughs> Tövbe etmiştim ama.
Hayır, seni kutsadıktan sonra her şeyi yapabilirsin. Gel buraya. Yaparsın sen.
Mustafa bunu da prize takmıyorsun sanırım. İşe yaramıyor şu an.
Şarjlı o.
Tamam.
Yapacağım.
Yap.
Buraya bir efekt diye gitmez.
Hadi çıkalım. Aa!
Ananı s**.
Bu seti unutma.
Onlar Furkan yesin diye var ya.
Arkadaşlar bakın cidden insan kemikleriyle aynı boydalar.
Alperen bu kemikleri test edebilir bence. Alperen kaç yıllık olduklarını söyle bize.
Tam tamına iki yüz on iki üç yıllık.
iki yüz on iki üç.
Çok kötü kokuyor, ondan anladım ben.
iki yüz on iki peki alan kodu mu kardeşim?
iki yüz on iki nokta üç. Çok kötü kokuyor.
Bir test ediyor olsun.
Beyler bu yerin altında bir şey var.
Hissetmem lazım bir saniye. Aşağıda kiler var.
O zaman kileri aç. Aa! Beyler! Lan! Lan! Lan kaç! Siktir Mustafa'yı! Mustafa'sı var onun. Alper kayıttan çıktın mı?
Hayır dur.
Ya çıkma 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 çıkma.
Ne kaçırdı onu
Ne, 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 ne nasıl bir şeydi kanka?
Kıllı mıllı bir şey, değişik bir şeydi.
Arkadaşlar şu an cidden Mustafa'yı çaldı bizden bir şey.
Beyler sıkıntı yok.
Ne?
T K T'ye çağırdım.
T K T'ye ne?
Gel.
Ne oluyor lan?
Tut şunu.
Evet hadi.
Arkadaşlar evin son laneti bu canavar.
Evet bu canavarı geçemezsek kalkmıyor.
Bu ev artık düzgün bir yer olacak.
T G T'ye çıkmayı ikna ettiler. Bir tarafta Mustafa. Diğer tarafta da eski mit efsanelerinden Ninonoy.
Ninonoy?
Bak.
Hayır. Düzgün bir mücadele istiyorum.
Yanından gel.
Mustafa yapabilirsin, yapabilirsin.
Ya bu ne salak bir video ama.
Mustafa yapabilirsin, yapabilirsin.
Beynimi yıkadı
Özel gücünü kullan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Muska çıkardım.
Özel gücünü kullan.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğüm en kötü. Gördüğüm en kötü video.
Besmele çekerek muska çekti ama.
Ninoy aslında kimmiş?
Ninoy aslında Kaan'mış.
Ninoy. Bu ne? Scooby-Doo sonu. <laughs> Evet, katilin maskesini düşürdük.
beş yıldır burada yaşıyorum. Buraya mahallenin çocukları top kaçırıyor.
Çok sinirlendim.
Çok sinirlendim. Onları korkutmak için böyle bir şey yaptım. Ama yine olsa yine yaparım.
yaptığın için
Evet arkadaşlar, üç harfli Busters olarak bu görevi de başarıyla tamamladık. Bir dahaki göreve görüşmek üzere. Sana da lanet olsun Ninonoy.
Yazıklar olsun.
Yazıklar, Yazıklar olsun.
İki tane çocuk için geldin şurada evi lanetlemişsin.
Hadi Ninonoy, Ninonoy'a yuhluyoruz.
Yuh.
Yuh.
Yuh. Sana lanet olsun. Maymun olmuş maymun.
Hadi sikim çıkalım hadi.
Bu gerçek Ninonoy.
Ne oldu orada?
Gerçek Ninonoy. Ninonoy.
Geleceği görmüş.
Öf. İyiydi iyiydi. İyiydi. Şimdi.